Çok garip. Bu kız hiçbir şeyi umursamıyor. Annesinin onun hakkında endişelendiğini bile anlamıyor. Her zaman canı ne isterse onu yapmak istiyor. Beni aramıyor bile. Sürekli iş, sürekli ders. Hiç bana zamanı yok.
Gelecek abla. Endişelenmeni gerektirecek kadar geç değil.
O genç bir kız. Nasıl endişelenmem? Şunu bil ki senin de onu şımartmanı hiç istemiyorum.
Abla, ben onun düşmanı değilim. O benim kızım sayılır. Selma neyse o da benim için aynı.
Ne kadar şanslısın. Sen görevini yerine getirdin. Ama ben
Abla lütfen böyle şeyler söyleme. Sakın merak etme, her şey yoluna girecektir. Sabırlı ol.
artık bu yaşta nasıl sabırlı olabilirim Rukiye? Sen iyi biliyorsun.
Evet, biliyorum ve anlıyorum. Ama sen de beni dinlemelisin. Madiha çok aklı başında bir kız. Seni bence bu görevden kurtaracaktır. O ne yapacağını çok iyi bilir. Göreceksin, başarılı olacak.
Umarım.
Bu üzücü konuşmaları bırakalım. Sana ne getirdiğimi biliyor musun? Sana Haydarabad'dan tatlılar getirdim. Yediğin zaman üzüntün kalmayacak.
<laughs> Evet biliyorum.
Hiç kimse bana bir şey söylemiyor. Anne için biraz endişelenir insan.
Neler söylüyorsun? Buradayım. Neredeyim sanıyorsun?
Senin hakkında konuşmuyorum, onun hakkında konuşuyorum. Bugün eve erken geleceğini söyledi, gelmeliydi. Geldi mi?
Anne gelecektir, yoldadır. Neden boş yere bu kadar endişe ediyorsun? Merak etme. Tamam mı?
Sizin için ne söylesem faydası yok. Ne yapabilirim? İçim bir türlü rahat etmiyor işte. Canınız ne istiyorsa onu yapın.
Güzel annemizi kim kızdırdı böyle?
Abi bu sefer ben yapmadım bunu gerçekten.
O zaman kim kızdırdı?
Hiç kimse. Öylesine.
İşte bundan birazcık şüpheleniyorum. Bu kızgınlık benim yüzümden mi yoksa?
Evet haklısın. Ben de aynı şeyi hissediyorum abi.
O zaman sebebi ne?
Sebebini bilmiyorum. Belki de biri bugün eve erken geleceğini söylemiştir.
Olamaz. O zaman bu ortada bir sorun var demektir. Şimdi ne yapacağız?
Üzgünüm anne.
Yeter. İtaatkarmış gibi davranmana gerek yok. Annen için biraz bile olsa endişe duysaydın bunu önceden yapardın.
Hatamı kabul ediyorum. Lütfen beni affet.
Tamam, git elini yıka. Beraberce akşam yemeği yiyeceğiz.
Benim istediğim de bu. İki dakika sonra geliyorum. Siz yemeği hazırlayın, ben hemen geliyorum.
Aa, yeter oğlum, tamam. Oğlum neler oluyor? Otur hadi. Otur hadi oğlum, otur.
İyiyim anne, iyiyim. Bir anda ayağa kalkınca öyle başım döndü o kadar.
Hiç de iyi görünmüyorsun. Sana her zaman söylüyorum, işten biraz uzaklaş ve biraz dinlen. Ama bir kulağından giriyor, ötekinden çıkıyor. Bunların hepsi dinlenemediği için oluyor. Beni hiç dinlemiyor.
Hmm, annem haklı. Seni doktora götüreyim mi abi ha?
Hayır hayır, endişelenmeyin, ben iyiyim. İyiyim anne, gerçekten. Odama gidip üzerimi değiştireceğim. Birine bunları odama bırakmasını söyleyin.
Ah, dikkatli ol oğlum.
Merhaba. Neredesin?
Buradayım. Nerede olacağım ki?
Aa, oradasın ama kafam başka bir yerde. Ne düşünüyorsun?
Sadece talihin çok garip bir şey olduğunu düşünüyordum.
<laughs> Bilmem.
Görüyorsun ya, talih bazı insanlara çok fazla şey verdi. İhtiyaçlarından fazlasını, daha da fazlasını. Ve bazı insanların hiçbir şeyi yok.
Kimin hakkında konuşuyorsun?
Öylesine. Bazı insanlar hakkında.
Neden bu insanları düşünüyorsun ki? Ben buradayım. Yaşıyorum. Sadece benim hakkımda düşün. <laughs> Biliyorsun, bütün isteklerini ve hayal ettiklerini yerine getireceğim. Çok sıkı çalışacağım ve sana sana her şeyi vereceğim, söz veriyorum. Her şey hayal ettiğin gibi olacak ve sonra da çok eğleneceksin. <laughs>
<laughs> Yüzlerce yıl çalışsan bile oraya ulaşamazsın. O gördüğüm şeylere ulaşamazsın.
Şimdi nereye daldın?
Buradayım, sadece söylediklerini düşünüyordum.
Hmm, bu en iyisi. İnan bana Madiha, seni hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Bu çocuk beni gerçekten hiç dinlemiyor. Ne söylersem söyleyeyim. Onunla ne yapacağımı bilmiyorum.
Anne, dinle beni. Onu evlendir. En iyisi bu. Evet. Ne diyorsun Haniya?
Kötü bir fikir değil bu.
Bence ikiniz de haklısınız. Bunu yapalım mı?
Evet. Hı hı. Ve bunu hemen yapalım. Böylece sıra bana gelsin. Yoksa bilmiyorum kaç tane kız hakkımda kötü düşünecek daha, değil mi?
<laughs> Evet, bunu ciddi şekilde düşünüyorum. Evlendikten sonra göreceğim. Eve zaman ayırıyor musun? Yoksa ayırmıyor musun? Göreceğiz.
Hmm, benim aklımda biri var aslında. Gerçeği söylemek gerekirse o çok da iyi bir kız gerçekten. Onu tanıdığınızda çok mutlu olacaksınız.
Hadi söylesene, kim o?
Öyle mi? Bu çok çok iyi olan kız kim? Söylesene kardeşime.
<laughs> Madiha.
Medya mı?
Hı.
Arkadaşım Medya.
Hı hı.
Hmm.
O iyi bir kız, eğitimli ve olgun biri. Onun hakkında düşünmeliyiz.
Evet ama Ramiz ondan hoşlanır mı bilemiyorum aslında.
Bunun hakkında endişelenme. Birinden hoşlanmasının üstünden oldukça uzun bir zaman geçti. Biri olsaydı bunu söylerdi. Artık benim söylediğimi yapacak, anladın mı?
Ama yine de bence ona sormamız gerekir.
Dinle kızım. Mediha'dan daha iyi birini bulabilir mi? Onunla bir kez tanıştıktan sonra onu reddedemeyecek.
Hmm, peki ya Ramiz hayır derse?
Hani ya eğer Ramiz hayır derse ben buradayım, tamam mı? Endişe etmene hiç gerek yok. Ben buradayım.
Hı hı. Sen her şeye hazırsın zaten, değil mi?
<laughs>
Neyse, sen çok konuşma oğlum. Senin tedavine de bir an önce başlamamız gerekiyor.
Gerçekten mi? O zaman neden hemen başlamıyoruz ha? Hadi.
<laughs>
Sana ne söyleyebilirim ki halam? Eve girer girmez sanki cennete girmişim gibi hissettim.
Ne? Büyük bir ev miydi Madiha?
Gerçekten çok güzel ve harika bir yer. Bir de yüzme havuzunu görsen sanki bir film setindeymiş gibi hissedersin.
Bu arada Madiha, tahmin ediyorum ki böyle evlerde yaşayan insanlar çok kaba olmalı, öyle değil mi?
Hayır hala, onlar çok iyi insanlar. Bana çok cömert davranıyorlardı.
Ha, gerçekten mi? Neden biraz oyun oynamadın? Belki de lotoyu yakalardın ha?
Evet, bunu ben de çoktan düşündüm. Bir bakalım balığı oltamıza nasıl takalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.